Şimdi fiilimsilerle ilgili on beş soru çözmek istiyorum sizinle beraber. Hazır mısınız? Evet. Şunu bilmek gerekiyor. Fiilimsi, eylemsi, yan cümlecik. Bunlar aynı kapıya çıkıyor değil mi? Fiilimsi, eylemsi, yan cümlecik. Buna dikkat edelim sevgili arkadaşlarım dedikten sonra haydi soru çözmeye başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemsiye yer verilmemiştir? Arkadaşlar yüklem dışında olumsuzu mema ile yapılabilen sözcüğe fiilimsi diyoruz biz. Sınavda sorular çalıştığım konulardan çıktı. Çıktı yüklemdir. Çalışmadığım olumsuzu mema ile yapılabilmiştir. Fiilimsi budur. Sitemizdeki insanlar iş sahibi sözüne güvenilir kişiler, kişiler de yüklem, güvenilir güvenilmez bu fiilimsidir. Çevresinde gelişen olaylar karşısında suskunluğunu koruyordu, koruyordu yüklem. Bakıyoruz gelişen gelişmeyen fiilimsidir. İş arkadaşım, arkadaşlarımızla iletişimi çok zayıf, zayıftı yüklem. Olumsuzu memal yapılabilen sözcük yok. Birikimlerimi nasıl değerlendireceğime henüz karar veremedim, veremedim yüklem. Değerlendireceğime, değerlendiremeyeceğime bunlar fiilimsidir. Cevabımız Denizli'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiile yer verilmemiştir? Ma, ış, mak eklerini alıyor ve isim görevini üstleniyor. Kötü alışkanlıkları, alışkanlıkları terk etmek zordur. Zordur yüklem. Terk etmek, ma, ışmak eki almış isim fiildir. Bu konuyu anlamadığımı daha önce söylemiştim. Söylemiştim yüklem anlamadığımı, anladığımı fiilimsidir. Ve arkadaşlar ma'ya bakarsak yanlış yaparız. Çünkü buradaki ma eki nedir? Olumsuzluk ekidir değil mi? Olumsuzluk eki olan mame eki ile isim fiil eki olan mame ekini karıştırmamak gerekiyor. Burada asıl fiilimiz eki dık ekidir. Bu da sıfat fiildir. Ve burada isim fiil yoktur. Bazen başarılı olmayı her şeyden çok isteriz. İsteriz yüklem. Ol, başarılı olmayı olmamayı ma ışmak isim fiil. Olaylar abart, olayları abartılı anlatmanız insanları etkiliyor. Etkiliyor yüklem. Anlatmanız, anlatmamanız ma ışmak isim fiil. Düğünüme gelişinizden çok etkilendim. Etkilendim yüklem. Gelişinizden gelmişinize ve iş eki almış. Ma ışmak eki. Cevabımız Bursa'dır. <clears throat> Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük sıfat fiildir? Sıfat fiiller an, asım, ez, a, dik, ecekmiş eklerinden birini alır. Ve arkadaşlar bu ekleri alan her fiil sıfat fiil değildir. Ne yapmak lazım? Bu eki alan sözcükleri cümleye göre düşünmek gerekir.
İşten erken çıkar, çocukları okuldan alırım. Arkadaşlar bakın burada iki tane yüklem var değil mi? Bu cümle sıralı cümle. Çıkar, anası mezar dikecek bir almasına rağmen bunlar yüklem olduğundan dolayı aynı zamanda olumsuz memal yapılabildiğinden dolayı fiildir. Konuşkan insanlar çevresinde pek ciddiye alınmaz. Alınmaz yüklem konuşkan. Fiilimsiye çok benziyor ama fiilimsi değil. Niçin? Çünkü olumsuzu M A ile yapılamıyor arkadaşlar. Gelir düzeyimiz, düzeyimiz diğer insanlardan farklı değil. Farklı değil yüklem gelir düzeyimiz. Arkadaşlar anası mezardaki ar ereki almış ama arkadaşlar olumsuzu memal yapılamıyor ve bu nedir? Kalıcı isim artık. Kalıcı isim olmuş. Yorgunluktan iş gözünde büyür şimdi. Şimdi yorgunluktan iş gözünde büyür. Bu aynı zamanda yüklemdir ve fiildir arkadaşlar. Şimdiye kadar dişe dokunur bir şey bulamadım. Bulamadım yüklem. Dokunur dokunmaz. Anası mezar dikecekmiş. Eklerinden bir tanesini almış ve sıfat görevinde sıfat fiildir sevgili arkadaşlarım. <clears throat> dört. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil kullanılmıştır? Hanın kırık kapısına içeri girdi. Girdi yüklem. Olumsuz memal yapılabilen bir sözcük yok. İçeri girdiğinde handa sadece üç kişi vardı. Girdiğinde girmediğinde fiilimsidir. Ama arkadaşlar girdiğinde dik eki değil, dığında diğindeki olduğundan dolayı bu nedir arkadaşlar? Zarf fiildir. Lütfen dikkat edin. Yanlarına gittiğimde mutlu oluyorlar. Mutlu oluyor yüklem gittiğinde aynısı bakın arkadaşlar yine nedir? Ne zaman sorusuna cevap veriyor ve zarf fiildir. Kaçak bir insanın halini üstünden bir türlü atamıyordu. Atamıyordu yüklem. Kaçak kaçmayak diyemiyoruz. Olumsuz memal yapılamıyor. Üç gündür gizlendiği yerden akşam çıkmıştı. Çıkmış yüklem gizlendi gizlenmedi dik eki. Anası mezar dikecekmiş. Olumsuz memal yapılabiliyor ve sıfat görevinde sıfat fiildir. Cevabımız Edirne olmalı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil adlaşmış sıfat görevini üstlenmiştir? Arkadaşlar sıfat fiillerin iki işlevi var. Ya sıfat olmalı ya adlaşmış sıfat olmalı. Lütfen dikkat edin. Abdalın dostluğu köy görününceye kadardır. Kadardır yüklem. Görününce ne zaman sorusuna cevap veriyor. Bu olmaz. Aça kuru ekmek bal helvası gibi gelir. Aça aç insana adlaşmış sıfat ama arkadaşlar sıfat fiil değil. Acele yürüyen yolda kalır yüklem. Yürüyen yürümeyen sıfat fiil, acele yürüyen kişi dediğimizden dolayı adlaşmış sıfat fiildir ve cevabımız Ceyhan olmalı.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil farklı görevde kullanılmıştır? Biraz önce söylemiştim arkadaşlar, yazmıştım. Sıfat fiiller ya sıfat görevini üstlenecek ya da adlaşmış sıfat görevini üstlenecek. Evden çıkmadan alınacakların listesini hazırlamalısınız, hazırlamalıyız. Alınacakların arkadaşlar, alınmayacakların, alınacak eşyaların ne oluyor? Adlaşmış sıfat. Şimdiye dek yaptığınız her işte başarılı olduğunuz, yaptığınız sıfat fiildir. Yaptığınız iş arkadaşlar sıfat görevinde sıfat fiil. Olacakla öleceğe çare bulunmazmış. Olacak işle ölecek kişiye adlaşmış sıfat fiil arkadaşlar. Sana tüm bildiklerimi anlatmak istiyorum. Bildiklerimi, bildiğim şeyleri adlaşmış sıfat. Her zaman ezilmişlerin savunucusu olmuştu. Ezilmişlerin, ezilmiş insanların adlaşmış sıfat ve cevabımız Bursa olmalı. Evet. Eyleme sorulan nasıl ve ne zaman sorularına cevap veren eylemsilere zarf fiil denir. Arkadaşlar bakın bu kadar basit işte. Bazen ne oluyor? Bazı arkadaşlarımız teşekkür ederim yine ilme hizmet etmiş oluyorlar. Zarf fiilleri şifreliyorlar, ekler, kelimeleştiriyorlar. Kenyalı Asiye falan filan böyle. Gerek yok arkadaşlar. Nasıl veya ne zaman sorusuna cevap vermişse fiilimsi zarf fiildir. Tamam. Evet. Araba kırılınca yol gösteren çok olur. Evet. Ne zaman? Kırılınca, kırılmayınca arkadaşlar zarf fiil. Irmaktan geçerken at değiştirilmez. Ne zaman değiştirilmez? Irmaktan geçerken, geçmezken. Üzüm, üzüme baka baka kararır. Nasıl kararır? Üzüme baka baka, bakmaya bakmaya zarf fiil. Bir avuç altın olacağına neye diye soruyorsun. Dolayısıyla ecek sıfat fiildir bu. Sıfat fiildir. Cevap bu olmalı. Buğday başak verince orak pahaya çıkar. Ne zaman sorusuna cevap veriyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağ fiile yer verilmiştir? Arkadaşlar bu soru çok güzel bir soru. Yani ezberci eğitime karşı bir soru. Mantığı devreye sokacak bir soru. Evet. Ve şu, bu soruyu çözmeden şu bilgiye dikkat etme vermek istiyorum. Arkadaşlar bir meden eki var, bir de meden eki var. Bir madan eki var, bir de madan eki var. Bu zarf fiildir. Bu arkadaşlar isim fiildir.
İsim fiil mi zarf mı, zarf fiil mi olduğunu cümleye bakarak anlarız değil mi? Toprakla uğraşmadan büyük keyif alır. Bakın neyden keyif alır? Neyden? İsim fiildir. Uzun bir konuşmadan sonra toplantıya geçildi. Neyden sonra geçildi? Ben çalışmadan hiçbir zaman korkmadım. Ben neyden korkmadım? Çalışmadan. Düşüncelerimi yazmadan korkmamalıyız. Neyden korkmamalıyız? Evet. Kitabı okumadan kitapla ilgili yorum yapıyoruz. Ne zaman yorum yapıyoruz? Evet, kitabı okumadan arkadaşlar zarf fiildir, bağ fiildir, ulaçtır aynı şey. Tamam mı? Ve cevabımız Edirne olmalı. dokuz. Bağ fiiller cümleye zaman ve cümleyi zaman ve durum yönünden sınırlar. Yani nasıl ve ne zaman sorularına cevap verir. Hangisi zaman yönüne sınırlamıştır? Henüz büyümeden evin sorumluluğunu üstlenmiş yüklem büyümeden ne zaman sorusuna cevap veriyor ve bu olmalı. Diğerlerine bakalım. Dertlerini çekinmeden ilgilen anlattı. Nasıl anlattı? Durum bildiriyor. Derslere her gün çalışmadan girer. Nasıl girer? Kendimi zorlamadan başarıyı yakalamamız nasıl sorusuna cevap verir. Karşılık beklemeden yardımcı olmak nasıl sorusuna cevap veriyor ve cevabımız Adana olmalı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir fiilimsi kullanılmıştır? Evet arkadaşlar. Tatile hazırlıksız çıkmak yorgunluğumuzu gidermez. Gidermez yüklem. Çıkmak, ma, ışmak. İsim, fiil. Verdiklerinizin iki katını bizden bir şekilde alıyorsunuz. Verdik anası mezar dikecekmiş verdiğiniz şeylerin sıfat fiil. Her teklife burun kıvırır biriyle iki hafta birlikte çalıştık. Çalıştık. Burun kıvırır kıvırmaz anası mezar dikecek mi sıfat fiil. İşten anlayan biri senin rakibin değil destekçin olmalı. Anlayan anlamayan anası mezar dikecek mi sıfat fiil. Cevabımız Adana olmalı. Anladık eki zaten yine böyleydi arkadaşlar. Cevap A. <coughs> Yukarıdaki dörtlükte kaç eylemsi vardır? Sevgili arkadaşlarım, önce yüklemleri bulmayı unutmayınız. Bir de arkadaşlar dilek şart kipiyle çekimlenmiş fiile dikkat ediniz. Dilek şart kipiyle çekimlenmiş fiil fiilimsiye çok benziyor. Pirincin içindeki beyaz taş gibi. Uyuyan göllere ay ışığında sevginin resmini çizsem kim anlar? Yüklem bu arkadaşlar. Çizsem de var bakın dilek şart gibi. Bunlar nedir?
Fiil. Evet. O zaman uyuyan uyumayan bu arkadaşlar fiilimsi bir. Tomurcuklar tomurcuk ayırıp gül açtığında yağmurun saçını çözsem kim anlar? Anlar. Ama çözsem yine aynısı. Bunlar nedir? Fiildir. Peki fiilimsi ayrılıp ayrılmayıp açtığında açmadığında iki ve üç. Üç tane olmalı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük eylemsidir? Arkadaşlar cümle devrikse kurallı yapmayı unutmayın. Çok önemlidir bu. Sana her konuda yardım edecek yeni gelen kişi. Yeni gelen kişi sana her konuda yardım edecek. Yüklem olduğundan dolayı fiil. Sana ihtiyaçlarını alacak ve senden bir şeyler istemeyeceğim. İki tane yüklem var ve arkadaşlar yüklemler bağlaçla bağlı, bağlı cümledir. Ve bu da nedir arkadaşlar? Fiildir yine. Burada güvenilir bizi getiren adama. Bizi getiren adama burada güvenilir. Yine yüklemdir ve fiildir. Buraya çağrılmamış kişileri içeriye almayalım. Almayalım yüklem. Kişi isim. Çağrılmamış yapımı zaten. Sıfat fiil. Yani fiilimsidir. Cevap budur. Daha dün tanıdık bu insanları. Bu insanları daha dün tanıdık. Bu da ne oluyor? Fiil oluyor. Aşağıdaki dizelerin hangisine ad eylem sıfat görevini üstlenmiştir? Yani ma, ış, mak eklerinden bir tanesini alacak ve sıfat olacak. Bursa'da bir eski cami avlusu, fiilimsi yok. Küçük şadırvanda şakırdayan su fiilimsi var ama anasının sıfat görevinde, sıfat fiildir bu. Orhan zamandan kalma bir duvar, ma, ışmak eki, duvar isim, kalma duvar, nasıl duvar kalma, İsim, fiil ve sıfat görevini üstlenmiştir. Cevabımız C olmalı. Aşağıdaki cümlelerin hangisine birden çok eylemsiye yer verilmiştir? Arkadaşlar lütfen dilek şart kipine dikkat edin. Nerede nasıl hareket edeceğini iyi biliyorsun. Evet arkadaşlar biliyorsun yüklem, hareket etmek bir tane. Önce tanışacak, sonra ciddi atılımlar yapacaksınız. Arkadaşlar iki virgül var, iki tane yüklem var ama bunlar nedir arkadaşlar? Fiildir çünkü yüklem. Somurtkanlığınızın moralimi bozduğunu bilmelisin. Bilmelisin yüklem, bozduğunu bozmadığını bir tane var. Siz gelmeden toplantıya başlamayı düşünmüyorum. Düşünmüyorum yüklem. Gelmeden zarf fiil, başlamayı isim fiildir. İki tane. Bildiklerimi sana anlatsam, anlatsan şaşırırım. Şaşırırsın. Ha. Fiildir. Anlatsam dilek şart gibi olduğundan dolayı bu da fiildir arkadaşlar. Bir tane var ve cevabımız Denizli'dir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı türden eylemsilere yer verilmiştir? Haber vermeden gittiğim yerlerde sıkıntı çekiyorum. Çekiyorum yüklem. Haber vermeden gittiğim, gitmediğim. Evet arkadaşlar, iki tane fiilimsi var. Bu zarf fiildir. Bu da sıfat fiildir. Takımınıza güveniyorsanız sizinle maç yapmak istiyoruz. Arkadaşlar istiyoruz. Güveniyorsanız bu dilek şart kipi var. İki tane fiil var. Bunların ikisi de fiildir. Bu da fiilimsi yok. Adalara kimlerle ve ne zaman gideceğimize henüz karar verin. Bir tane var burada. İşim olmadığında evde tek başıma film izliyorum. Film izliyorum yüklem. Olmadığımda bir tane. Aradığınız her şeyi bu küçücük yerde bulamazsınız. Aradığınız aramadığınız cevabımız arkadaşlar Adana olmalıdır. Sevgili arkadaşlarım, on beş soru çözdük. Fiilimsilerle alakalı. Sizlere faydalı olabildiysem kendimi mutlu sayarım. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.